Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı ve işçileri. Bugün burada toplanmamızın nedeni vakfımız tarafından dünyanın dört bir yanında yürütülen su kuyusu projeleri kapsamında Bangladeş'te tamamlanan Mustafa Özen isimli kuyumuzun açılışını hep birlikte hep birlikte gerçekleştirmektir. Yüce Rabbimizin kendilerine sunduğu dünya nimetlerini din kardeşlerine yardım etmede kullanan ve işçimiz buradaki kardeşlerimizin tertemiz can suyuna kavuşmalarına vesile olacaktır. İnşallah bu hayrattan akacak olan tertemiz sulardan bölge halkı yararlanacak, en güzel şekilde ihtiyaçlarını karşı, karşılamak için istifade edecektir. Vakfedilen bu kuyu Bangladeş'in Matarbari isimli köyünde yapılmıştır. Bağışçımız ve bu su kuyusunun açılmasına emek verenler sayesinde bugün itibariyle yüz altı kişinin gönül rahatlığı ile istifade edebileceği bir kaynakları oldu. Allah bağışımızdan razı olsun ve bu hayratı sadaka-i cariye olarak kabul buyursun. Allah kendilerinin bu güzel amellerini kabul etsin. Rabbimiz ve işimize, ailesine, sevdiklerine, yakınlarına ve nesillerine bu su kuyusundan ve güzel amellerinden hasıl olacak sevabı en güzel şekilde hanelerine yazsın. Her birini Firdevs cennetleri, cennetleriyle muka, mukafatlandırsın. Amin. Ve salatu vesselamu ala seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena zalamna enfusena ve in lem taghfir lana ve terhamna lanakunanna minel khasirin. Allahümme afina min kulli bela'i dunya ve azabil ahire. Allahümme erham rahme ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ansur men nasara dine Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.